Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlere Kuzey Kaşifleri oyununu anlatacağım. Oyunumuz bir ile istediğiniz oyuncu kadar oynanabiliyor. Öncelikle burada mevsim kartlarımız mevcut. Mevsim kartı dört tane bulunmakta. Bunları sırasıyla ilkbahar, yaz, sonbahar, kış olarak ferman kartlarının yanına şu şekilde yerleştiriyoruz ve burada ferman kartlarımız mevcut. A B C D şeklinde sıraladıktan sonra burada da puan kartlarımız var. Puan kartlarımız e, arkaları işte şekillere göre. Mesela burada dört tane ağaç puan kartımız mevcut. Burada ev, burada nehir ve tarla. Burada da uzunluklara göre bize puan kazandıracak kartlar mevcut. Bunları ayırdıktan sonra karıp burada rastgele bir şekilde ferman kartlarımızın altına yerleştiriyoruz. İstediğiniz yere koyabilirsiniz. Bunları yerleştirdikten sonra bir de saldırı kartlarımız mevcut. Saldırı kartlarımız, bunlardan birini yerleştirdikten sonra bu kartları diğerlerini oyun dışına alıyoruz. Saldırı kartlarımız dört tane var. Zaten ilkbahar, yaz, sonbahar, kış olarak olmak üzere dört farklı round'dan oluşuyor oyun. E, dört tane kart. Bunlar da round başına birer tane koyarak genel keşif kartlarımızın arasına katıyoruz ve keşif kartlarımızı da karıştırıyoruz. Keşif kartlarımızın üzerinde belirli işte ağaçlar, harabeler, su ve tarla, ev, nehir şeklinde, bazen de işte saldırı, e, goblin diyebiliriz. Kartlarımız mevcut. Bunları kardıktan sonra şu yan tarafa bırakıyoruz ve oyunculara birer tane e, oyun kağıdını dağıtıyoruz. Harita sayfamızı veriyoruz. Evet, oyun akışına gelirsek e, öncelikle keşif kartlarından birini açıyoruz. Şu anda ilkbahar roundundayız. İlkbahar roundu üzerinde gördüğünüz gibi burada bir sayaç mevcut. Sayaçta sekiz yazıyor. Yani sekiz kum saati, toplam sekiz kum saati açtığımızda bu keşif kartlarımızda roundun sonuna gelmiş oluyoruz. İlk kartımızı açıyoruz. Burada kasaba kartı geliyor. Burada belirtildiği üzere e, oyuncular harita sayfalarına ya şu şekli, şunu netleştireyim, ya şu şekli ya da bu şekli haritalarına yerleştiriyorlar. Haritalarını yerleştirirken bakın şu şekli yaparken, şu sağdaki uzun şekli yaparken istediği yere yerleştirebilir. Solda da gördüğünüz üzere altın sembolü var. Altın sembolde eğer şu şekli yaparsanız size bir tane altın kazandırıyor. Harita sayfamızda burada e, altın bölümünü görebilirsiniz. Altın sekmesini, altın bölümünü yaparsak eğer, yaptıktan sonra buradaki altınımızı karalıyoruz ve bir tane altınımızın olduğunu sayfamıza, harita sayfamıza belirtiyoruz. Oyuncular burada istedikleri şekli burada belirtildiği üzere istedikleri gibi çevirerek haritalarına yerleştiriyorlar. Sonrasında round tamamlanıyor. Eğer altın bölümünü yapan oyuncular varsa burada altın sekmesini karalayıp oyununa devam ediyorlar. Burada yerleştirirken neye önem vereceğiz? Buradaki puan kartlarına bakarak tabii ki burada çıkan kartlarımızı haritamıza yerleştirmeye çalışacağız. Mesela A fermanında bulunan e, kartımıza bakalım. Burada diyor ki altı veya daha fazla kareli köy topluluğu için sekiz şöhret puanı kazanırsınız diyor. Yani haritanızda altı tane e, ev topluluğu oluşturursanız her bir oluşturduğunuz topluluğa altı puan, sekiz puan kazanıyorsunuz. altı veya daha fazla bir ev topluluğu oluşturursanız. B fermanında geçtiğimiz zaman da gözcü orman kartını görüyoruz. Gözcü orman kartında da haritanın kenarına bitişik her orman karesi için bir şöhret puanı kazanıyoruz. Yani haritamızda gördüğünüz üzere burada e, kenarlar mevcut. Burada kenara bitişik her orman karesi için e, birer puan kazanacağız. C fermanına geçtiğimiz zamanda da buradaki görevimizde tamamen doldurulmuş her satır ve sütun için altı şöhret puanı kazanacağız. Yani burada haritamızda e, sütun ve satır olarak tamamen doldurduğumuz her satır ve sütuna altı puan kazanacağız. Ve son fermana geçtiğimizde de D fermanı sulama kanalı en az bir tarla karesine bitişik olan her su karesi için ve en az bir su karesine bitişik olan her tarla karesi için birer şöhret puanı kazanacağız. Burada yine haritamızı ona göre yerleştiriyoruz. Burada kasaba geldiği için mesela burada altı ve üzeri köy topluluğuna sekiz puan kazandırıyordu. Onu düşünerek şunu seçerek işte burada zaten beş tane kare mevcut. Şu görev kartımızda beş tane karemiz mevcut. Bunu haritamıza yerleştirebiliriz ki şimdiden neredeyse sekiz puana ne kadar yaklaştığımızı görebiliriz. Bunu oyuncular yaptıktan sonra diğer karta geçiyorlar. Sonrasında işte tarım arazisi geldi. Yine aynı şekilde soldaki şekli yaparlarsa altın kazanıyorlar. Sağdakini yaparlarsa daha büyük alana şekli geçirmiş oluyorlar. Sonrasında üstteki rakamlara da bakıyoruz. bir, iki, dört puan oldu. Yine oyuncular bunu haritalarına yerleştiriyorlar. Yeni bir kart geldiğinde altı puan oldu. Ağaç ev. Burada iki tane farklı seçenek sunulmuş. Burada ağaç veya ev yapabilirsiniz bu şekli kullanarak.
Oyuncular kendi puanlama sistemlerine göre, kendi düşündükleri yola göre bu şekilde haritalarına yerleştiriyorlar. Sonrasında da Kobold taarruzu diye bir saldırı kartı çıkıyor. Saldırı kartları şöyle oluyor. Burada gördüğünüz gibi saldırı kartı geldiğinde gösterildiği yön şeklinde oyuncular kendi harita sayfalarını e, yandaki oyunculara veriyor. Mesela burada bu şekilde belirtilmiş. Oyuncular burada kendi harita sayfalarını bu yönde olacak şekilde yandaki oyunculara veriyor. Herkes verdikten sonra şu kadar alana e, şu goblini çiziyorlar. Şöyle artık iki kulak yapıp bir kafada çizebilirsiniz. Haritaya bu şekilde e, yerleştiriyorlar ve yanındaki oyunculara bir şekilde zarar vermeye çalışıyorlar. Burada burada bu kartın önemi, mesela e, size çizilmiş bir tane örnek göstereyim. Her bir saldırı kartında bu goblin diyelim bunlara, goblinlerimizin her yanındaki boşluk için eksi bir puan kazanıyor oyuncular. O yüzden yerleşimlere uzak yerlere bu goblinleri yerleştirirseniz rakip oyuncunuz o kadar eksi puan alacaktır. Ee, burada puanlamalar, bakın ilkbaharda belirtildiği üzere diyor ki burada A ve B diyor. Yani siz ilkbahar mevsiminde A ve B'den puan kazanacaksınız. Oyun bu roundun sonunda A ve B kartlarının puanlamasını yaparak o roundun puanını kendi önünüze yazacaksınız. E, roundu bitirmek gerekirse bir, iki, dört, altı oldu. sekiz tane de bitiyordu ilkbahar ve harabe kartı geldi. Harabe kartı geldiğinde de kendi harita sayfanızda harabeler mevcut. Bakın burada belirli harabeleriniz mevcut. Bu harabe kartı geldiğinde harabe kartı açtıktan sonra bir kart daha açıyorsunuz ve gelen kartı harabelerinizin üzerine yapıyorsunuz. Yani çiftlik diyor. Burada ya ev yapıp ya tarla yapıp şu şekli oluşturacaksınız. İstediğiniz şekilde çevirerek haritanıza yerleştireceksiniz. Harabe kartı geldiği için bunu harabelerinizin üzerine yapmak zorundasınız. Eğer harabelerinizde boş yer kalmadıysa herhangi bir yerine haritanın bir yani bir kare dolduracak şekilde istediğiniz şekli çizebilirsiniz. Yani tarlada, suda, işte ağaç, ev çizebilirsiniz ama sadece bir kareyi dolduracaksınız. Çünkü harabelerinizin hepsini harcamış bulunuyorsunuz. Baktığınız zaman iki, dört, altı, sekiz tane toplamında sekiz kartımız açıldı. Yani ilkbahar bitmiş oluyor. Eğer bu saldırı kartı gelmeseydi bu saldırı kartımız bu destenin içinde kalacaktı. Bunları alıp diğer rounda başlamak için ilkbaharı oyundan çıkarıp yaza geçecektik. Yazda sekiz adet kum saati istiyor. Bunları aldıktan sonra yeniden karıştırıyorsunuz ama diyelim ki geçen round o saldırı kartı çıkmadı.
E, geriye üç tane saldırı kartı çıkmıştı. Diğer saldırı kartını buna ekleyip diğer rounda başlıyorsunuz. Yani artık bir dahaki tur iki tane saldırı kartı çıkma şansı yükseliyor. Ee, yani saldırı kartı elbet bir şekilde sizi buluyor. Yine bu şekilde işte diğer rounda devam ediyorsunuz. Harabeyi çektikten sonra ağaç ev köyü geliyor ve burada istediğiniz şekli seçip harabelerinizin üzerine bunları yerleştiriyorsunuz. Eğer yerleştirecek bir alanınız kalmadıysa yine aynı şekilde bir kare dolduracak şekilde istediğiniz yere istediğiniz şekli çizebilirsiniz. Ee, burada da yaza geçtiğinizde bakın burada B ve C'den puanlanacaksınız diyor. Yani round'un sonunda bu ikisinden puanlanacaksınız. Burada da zaten kart haritanızın altında e, bakın birinci round, ikinci round, üçüncü round ve dördüncü round ve bu da toplam puanınızı belirtiyor. Birinci round A ve B'den oluşuyor. Burada altınlarınız, işte kartların bazılarında altın belirtiliyordu. Oradan kazandığınız altınları buraya yazıyordunuz. Bir de altın kazanmanın bir diğer yolu, eğer bu haritanızda dağlar mevcut, dağların etrafındaki şu dört kareyi doldurursanız bu da, bu dağdaki altını kazanmış oluyorsunuz ve bir tane daha karalayabiliyorsunuz. Bu altınlar her round sizinle beraber geliyor. Yani ilk round diyelim ki iki altınla sonlandırdınız oyunu. Bir tane karttan altın kazandınız, bir de dağı çevreleyip oradan bir altın kazandınız. Bu iki taneyi işaretliyorsunuz ve buraya iki yazıyorsunuz. Ee, bu saldırı kartlarını da belirttiğim gibi zaten e, saldırı kartlarının yanında her bir boşlukta eksi bir puan kazanıyordunuz. Burada eksi puan yiyorsunuz ve burada da A ve B diyor. Yani baktığınız zaman burada A ve B görevlerinizden ne kadar puan kazandıysanız A ve B yerine yazıyorsunuz ve sonrasında da toplam puanınızı buraya yerleştiriyorsunuz ve sonraki rounda geçtiğinizde de, yani yaz mevsimine geçtiğinizde bakın burada belirtildiği gibi yaz mevsiminde de yine aynı şekilde devam ediyorsunuz. Burada B ve C'yi istiyor sizden. Haritaya yerleştirdiğiniz B ve C görevlerini oyun sonunda burada kazanıyorsunuz. Sonrasında altı, mesela diğer yerde iki tane vardı. Buraya iki, iki yazdınız. Sonraki roundda, yani ikinci roundda dört tane altın kazandınız diyelim. iki yazmıyorsunuz buraya, devam ediyorsunuz. Burada iki iken ikinci roundun sonunda dört altında bitirdiğiniz için buraya da dört yazıyorsunuz ve sonra saldırı bu goblinlerden ne kadar eksi puan yediyseniz oradaki eksi puanları yazıyorsunuz. Ve sonunda da dört roundu tamamladıktan sonra oyunumuz sona eriyor. En yüksek e, puana ulaşan kişi oyunu kazanıyor. Burada da işte şekilleri basit çizebilirsiniz. Bu tarla, bu goblin, bu ev, bu nehir, işte dağ, dağın etrafını mesela burada doldurulmuş. Şunlar ağaç, <clears throat> ampule benzeyen yerler, ağaç. Yani istediğiniz gibi şekil, e, şekilleri çizebilirsiniz ama anlaşılır olsun yeterli. Burada mesela ilk roundda üç altın kazanmışız. Sonrasında altı yedi diye gitmiş. Burada da goblinlerden yediğimiz eksi puanlar mevcut.
E, goblinlerde işte diğer turlarda goblinlerden nasıl kurtulabilirsiniz? Etrafını doldurarak daha az puan yiyebilirsiniz ya da daha fazla doldurmadıysanız daha fazla da puan eksi yiyebilirsiniz. Sonrasında dört round toplayıp en yüksek puana ulaşan oyuncu oyunu kazanıyor. Arkadaşlar oyunumuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay.